Allah nasip eder iktidara geldiğimizde göreceksiniz. Çiftçilerin tarım kredi kooperatiflerinden veya bankalardan çektikleri kredilerin faizlerini ilk bir haftada sıfırlayacağız. Yok kardeşim. Yok. Onlar tarımın önemini bilmezler. Biz biliriz. Onlar tarımın stratejik sektör olduğunu bilmezler. Biz biliriz. Canlı hayvandan ete kadar dışarıdan getiriyorlar. Buğdaydan arpaya kadar, yulaftan mısıra kadar dışarıdan getiriyorlar. Türkiye'de toprak mı yok ya? Çiftçi mi yok? Üreten mi yok? Alın teri döken mi yok? Hepsi var. Dışarıdan getiriyorlar. Komisyonlu alıyorlar. Ceplerini dolduruyorlar. O ceplerin tamamını dikeceğiz. Bu milletin alın terini birilerine sömürtmeyeceğim. Kim üretiyorsa, kim alın teri döküyorsa oy versin veya vermesin, Bay Kemal'in başının üstünde yeri vardır. Yeter ki eksin, yeter ki üretsin.